Garantili Arabam Oto Ekspertiz hizmetiyle araç alacakların yüzünü güldürecek. Profesyonel kadromuzla alacağınız aracın tüm kontrollerini yaparak raporluyoruz. bin iki yüz beygire kadar ölçebilen dinamometre testiyle motor gücü, motor torku, cer kuvveti, kayıp güç ve takometre kontrolünün yanı sıra fren ve el freni testi, yanal kayma testi, motor ekspertiz, süspansiyon testi, conta kaçak testi, kaporta boya analizi ve akü testi ile araç başında detaylı profesyonel ekspertiz. Garantili Arabam Doktor Fazıl Küçük Bulvarı, Din Sitesi karşısı Hamitköy Lefkoşa'da. Randevularınız için sıfır beş yüz kırk iki sekiz yüz elli sıfır beş elli. Kıbrıs'ın ilk oto ekspertiz markası Garantili Arabam bu hizmeti sunmanın gururunu yaşıyor.